Merhaba arkadaşlar, Örgüm Hazır adlı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gördüğünüz gibi bu güzel çiçeği yapacağız birlikte. Çok harika, çok güzel bir çiçek. İstediğiniz yerlerde süsleme olarak kullanabilirsiniz. Battaniyelerinize dikebilirsiniz. Çocuk yeleklerine dikebilirsiniz. Patiklerin üzerine dikilebilir. Her yerde çok amaçlı bir çiçek olarak kullanabilirsiniz. Şimdi bunun yapılışına geçelim arkadaşlar. Ee, şimdi ben bunu sarı renk yapmıştım. Ee, şimdi kırmızı renkle yapalım. Kırmızıyla da nasıl olacağına bakalım arkadaşlar. Şimdi bir e, sihirli halka sihirli halka oluşturdum. Sihirli halkamın içerisine şimdi iki zincir çektim. İkili trabzan yapacağız. İkili trabzanlarımız yirmi dört tane olacak arkadaşlar. Çektiğim zinciri de sayıyorum. iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi yirmi dört tane trabzan olana kadar yapalım. yirmi dört tane trabzanımı yaptım. Sihirli halkamı kapattım ve başlangıç noktasına bunu bağladım ve ipimi burada koparmıyorum. İpimi burada bıraktım. Şimdi arkadaşlar beyaz ipimize geçeceğiz. Beyaz ipimi aldım. Bir düğüm oluşturdum. Bu şekilde. Şimdi ilk trabzanın başına battım. Bir, aynı yere iki, aynı trabzanın başına iki, üç, dört, beş, beş defa aynı trabzanın içerisine battım ve ilmeğimi buradan çıkarıp başlandığı başlama noktasına battım ve buradan böyle birlikte çektim. bir iki zincir çektim. Tığıma doluyorum. Dibine, dibindeki trabzana değil, onun yanındaki trabzana battım. bir, iki, beş tane ikili trabzan. üç, dört, beş tane ikili trabzan yaptım. Başlama noktasına tığımı battım ve burada kilitledim. bir iki zincir çektim. Dibindeki e, trabzana değil, onun yanındaki trabzana battım. bir, beş tane aynı noktaya beş tane trabzan, ikili trabzan. beş. Şu şekilde bir iki zincir. Dibindeki trabzana değil, yanındaki trabzana batıyoruz. Bunu unutmayalım. Bu şekilde trabzanlarımızı, bu e, pufuduklarımız on iki tane olacak arkadaşlar. bir, iki, üç, dördüncü yapıyoruz. Bunlar on iki tane olana kadar trabzanlarımızın sonuna kadar yapalım. iki, üç, dört, beş, on iki tane, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane pufuduk pufuduğumuz oldu ve başlama noktama geldim ve buraya sık iğne ile. Şimdi kırmızı ipimi arkadan aldım. Beyaz ipimi yine kopartmadım. Ee, kırmızı ipime geçiyorum. İki zincir çektim. Hemen yanımdaki boşluğun içine e, trabzan yapıyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi tane trabzan yaptım. yedi trabzan yaptım ve şimdi e, diye yanındaki boşluğa sık iğne battım. Burada zincir çekmeyelim. Hemen tığıma doladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane trabzan. Yanındaki boşluğa sık iğne olarak battım. Tığıma doladım. Hemen yanına yine tekrar yedi tane trabzan. Boşluğa battım. Yanındaki boşluğa yedi tane trabzan, ikili trabzan. yedi bat şekil. bir ikili trabzan yapıyoruz, yedi tane. üç, dört, beş, altı ve yedi. Yanındaki boşluğa hemen battım ve yanındakine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve bu boşluğa battım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yaprağımız oldu. Ve şöyle şuraya da bağladım ve bir zincirle sabitledim. Şimdi beyaz ipime geçiyorum. Arkadan aldım ve bir şöyle bir zincirle şu şekilde şey yaptım. Geçiş yaptım ve şimdi hemen alttan şöyle batarak şöyle Çıktım buraya. Şimdi ilk trabzanımın üzerine battım, bir sık iğne yaptım. Tığıma doladım. İkinci trabzanımın üzerine bu şekilde yarım yarım trabzan. Bu şekilde bir, iki, üç, dört zincir çektim ve arasından şöyle bir pıtırcık yaptım. Tığıma doladım. Yandaki trabzanımın tepesine hepsini birlikte çektim. Bir yarım trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çektim ve hemen şöyle aradan batıp bir pıtırcık yaptım. Tığımı doladım. Yanındaki trabzana hepsini birden çektim. bir, iki, üç, dört zincir çektim ve bir pıtırcık. Tığımı doladım. Hepsini birden çektim. bir, iki, üç, dört zincir çektim ve buraya bir pıtırcık yaptım. bir, iki, üç, dört, beş tane pıtırcık yapıyorum. dört zincirle bir pıtırcık yaptım. Şimdi diğer trabzanın başına bir sık iğne yaptım ve alttaki şu pufudukların arasındaki zincire girdim ve buradan şöyle bir beyaz, beyaz ipimle çıktım. Hemen sıradaki trabzana bir sık iğne yaptım. Bu şekilde. Şimdi kırmızı ipimi arkadan keseyim. Elimize dolaşmasın. Şimdi sık iğne ile tığım, ıı, trabzanıma bir sık iğne yapmıştım. Tığıma doladım. Yanındaki trabzana hepsini birden çektim. dört zincir çekiyorum ve aradan girip bir pıtırcık yapıyorum. Tığımı doladım, battım, hepsini birden çektim ve dört zincir, dört zincir çekip bir pıtırcık yaptım. Tığımı doladım, hepsini birden çektim, bir pıtırcık. Bu şekilde beş tane pıtırcık yapalım.
iki, üç, dört, beş pıtırcık, yanındaki trabzanın tepesine bir sık iğne ve şu alttaki pufuduğun arasına girip orayı şöyle çektiriyorum. Ve hemen sıradaki trabzana bir sık iğne. Tığımı doladım. Hepsini birden çektim. Bu şekilde tüm yapraklarımızın üzerine bu şekilde dolduracağız. Bu şekilde sık iğne ve alttan batıp bu şekilde. Hepsini bu şekilde yapalım arkadaşlar. Ve başladığım noktaya bunu buradan kaydırarak kilitledim ve bir zincir çektim. Şimdi ipimi burada kopartıyorum. Çiçeğimiz bu şekilde. Şimdi iplerimizi arkadan önce e, sihirli halkamı şöyle biraz sıkılayıp bunu arkadan sabitleyelim. Bir düğüm atalım. Bir düğüm daha atalım, sağlam olsun. Ve bunu böyle kaydırarak aradan yürütelim ve keselim.
Şuradaki ipimizi de aradan şöyle alalım. Şuraya da kaydıralım ve fazlalığını keselim. Kırmızı ipimle beyaz ipimi bu şekilde arkadan bir bağlayayım. Ve onu da şöyle şuradan ilk önce beyaz ipimi, daha sonra şu şekilde ikisini birlikte aradan şöyle kaydıralım ve keselim. Şu şekilde oluyor arkadaşlar. Çiçeğimiz sarı ve kırmızıyla da çok güzel oldu. Dediğim gibi dilediğiniz süslemelerde kullanabilirsiniz. Arkası böyle, önü böyle. İstediğiniz e, örgülerinizde battaniyeleri süsleyebilirsiniz. E, patiklerin üzerine süsleyebilirsiniz. Bebek yeleklerinizi istediğiniz yerlerde kullanabileceğiniz çok güzel, çok şık bir çiçek çalışması yaptık arkadaşlar. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olup zil butonuna basarsanız gelecek olan yeni videolarımdan haberdar olursunuz arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.